Arkadaşlar selamlar, ben Celal Hocanız. Neredeyiz? 11. sınıf TYT, AYT Kimya sıvı çözeltilerdeyiz. Birinci videomuzu sizinle paylaşmıştık. Ne demiştik? Buhar basıncı düşmesi demiştik arkadaşlar. Ama uçucu bir madde ilave ettiğimde buhar basıncı yükseliyordu. Şimdi neredeyiz? Kaynama noktası ve donma noktası diyeceğiz arkadaşlar. Uçucu olmayan bir madde ilave edersem kaynama noktası yükseliyordu. Donma noktası alçalıyordu. Bundan önceki videonun giriş kısmında bunları anlatmıştık. Ama şimdi detayına gireceğiz inşallah. Ne yapıyoruz o zaman? Vakit kaybetmiyoruz. Haydi gelin videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakın. Ben bir maddeye, yani hocam bu yine ne olsun? Su olsun. Uçucu olmayan bir madde ilave edersem, uçucu olmayan, yani bunun içine tuz, şeker gibi, bundan önceki videoda anlatmıştık. Şimdi ne yapıyordu? Kısmi buhar basıncı düşüyordu. Yani hocam bundan önceki videoda anlatmıştık. Buhar basıncı düşer. Çünkü neden? Yeni çekim kuvvetleri oluşur. Kısmi buhar basınçları düşüyordu zaten uçucu olsa da, ama toplam artıyordu uçucu olduğunda. Bu yeni çekim kuvvetleri ne yapar? Bizim suyumuzun buharlaşmasını düşürür. Yani şöyle demiştik. TYT kısmında da anlattık. Çekim artarsa dedik buhar basıncı düşer. Kaynama noktası ne yapar arkadaşlar? Yükselir. Çünkü neden? Kaynama noktası zorlaşır hocam. Buhar basıncı düşerse kaynama noktası dış basıncın kendi buhar basıncına bir çözeltinin eşit olması demekti. O zaman ne yaptık? Buhar basıncı düşerse dış basıncı değişmeyecek. O zaman benim bunu daha çok ısıtıp buhar basıncını yükseltmem gerekecek. O zaman ne yapıyor hocam? Daha yüksek bir sıcaklıkta dış basınçta buhar basıncı eşit olduğundan kaynama noktası yükseliyor. Biz TYT'de bunların yorumlarını yaptık. Ama hesap yapmadık hocam. Şimdi bak dikkat et. Benim bir grafiğim vardı bir de. Böyle bir grafik gördüğümde mesela şurası kaynama noktası olabilir. Şu eğer bir sıvıysa dedik arkadaşlar. Eğer kaynarken benim çözeltim yarı doygunsa değil mi? Ne yapardı hocam? Yarı doygun olduğunda su buharlaşana kadar derişim artardı. Bak burada derişim artıyor. Çünkü neden? Mesela molarite gibi düşün. N eşittir N bölü V. Şu çözünen maddem. Su buharlaştıkça hacim azalıyor. Çözünen madde çökmüyor, değişmiyor. Yarı doygun çünkü. O zaman derişim şimdi belli bir süre sonra çözeltim doygun oluyor. Yani sıcaklığın sabit kaldığı bölgede çözelti doygun oluyor demiştik. Doygun olduğunda bakın M eşittir M bölü V diyeyim. Şimdi hacim azalıyor, su buharlaşıyor ama çözelti doygun olduğundan bu sefer su gittikçe çözünen de çökmeye başlıyor ve derişim değişmiyor. Yani sıcaklığın yine bir çözeltide sabit kaldığı bölge yine ne? Çözeltinin doygun olduğu bölge. Eğer sıcaklık artıyorsa benim çözeltim ne oluyor arkadaşlar?
Yarı doygun yorumu yapabiliyorum. Yarı doygun. Su buharlaşıyor. Su buharlaştıkça madde çökmediği için derişim artıyor. Derişim artarsa ne dedik? Kaynama noktası yükselir. Bakalım. Saf bir maddeye uçucu olmayan bir madde ilave edildiğinde eklenen madde buharlaşmaz. Yeni oluşacak çekim kuvvetleri sayesinde saf maddemizin buharlaşması zorlaşacağından dolayı kaynama noktası ne yapar dedik arkadaşlar? Uçucu olmayan madde ilave ettiğimde kaynama noktası yükselir demiş oldum arkadaşlar. Bakın böyle bir formül var. Kaynama noktası yükselmesi delta T, delta demek fark demektir arkadaşlar. Ne kadar yükselecek? Bakın KK kaynama noktası sabiti 0,52 santigrat derece bölü molal. Çarpı M çözeltinin molal derişimi değil mi? Çarpı I hocam, bu da toplam iyon sayısı ortamda. İyon sayısı demiş olduk. Delta T'de fark. Yani çözelti yükselecek ya. 102 mesela su 100 derecede kaynar, 103 derece oldu. O zaman çözeltide 103 derece kaynama noktası. Saf halde 100 derece, 103 eksi 100'den delta T 3 derece yükselir. Yani ben bu formülden ne yaparım? Farkı bulurum. Ama ben şimdi sana formülü göstermeyeceğim. Dikkat et, tamam mı? Şimdi çözeltilerin kaynama noktası yükselmesinden faydalanarak mol kütlesinin tayinine ebuliyoskopi diyoruz arkadaşlar. Emasını ben eğer böyle tayin ediyorsam çözeltinin emasına ebuliyoskopi, bu yönteme ebuliyoskopi demiş oldum. Haydi gelin bakalım soru çözelim. Örnek 3. 450 gram şeker molekülü 2500 mililitre suda çözündüğünde oluşan çözeltinin deniz seviyesindeki kaynama noktası kaç santigrat derece olarak ölçülür? Bak dikkat et. Şimdi birime bak. Birimi vermemiş burada da arkadaşlar. Vermesi lazım. Yani KK eşittir 0,52 santigrat derece bölü molal. Abi şu sabite baktığında bak, formülden gitmeyeceğim ilk başta. Sonra formülü göstereceğim. Bu şu demek. Ortamda 1 molal toplam iyon varken ama molalite cinsinden bunu fizikokimyacılar hesaplamış bizim için. Ölçmüşler. Deneysel olarak tayin etmişler. Ortamda 1 molal iyon olduğunda kaynama noktası 0,52 santigrat derece ne yapıyormuş? Yükseliyormuş. Abi artık çok kolay ya. Yaparsın bak. Şimdi o zaman bana ne lazım? Ortamda toplam iyon derişimini bulursam ben molalite cinsinden, molarite değil bak, molalite cinsinden, yani çözücüde çözünen, kilogram çözücüde çözünen maddenin mol cinsinden ifadesiydi. Anlattık bunu. O zaman ben bu işi çözerim. Gel bakalım. İlk başta suyun, özür dilerim, şekerin molalitesini bulalım. C6H12O6 dedim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunun 1 molü, şunun 1 molü 6 mol karbon varmış 1 mol molekülde. Şimdi karbonun 1 molü 12 gram, 6 molü 12 çarpı 6 gram. Artı hidrojenin 1 molü 12 gram. Şurada veriyor. 1 molü 1 gram. Şurada verdi hocam. 12 molü 12 çarpı 1 gram. Artı oksijenin 1 molü 16 gram. 6 molü 16 çarpı 6 gram.
Bu oksijen, şu hidrojen. Toplarsam burayı 180 gram bölü mol gelir arkadaşlar. Bakın 1 mol şeker 180 gramsa 450 gram şeker kaç moldür dedim. Buradan da hocam yaklaşık değil 450 bölü 180'den bakın. Şöyle diyelim. 9'a böldüm 5. 9'a böldüm 2. 5 bölü 2'den 2,5 mol gelir arkadaşlar. Şimdi şöyle molalite molal derişim N bölü kilogram su. Yani çözücü gibi düşün. Su olmasına gerek yok. Anla diye söylüyorum. Hocam şimdi suyun 1 santimetre küpü 1 santimetre küpü 1 grammış. Yani 1 mililitresi 1 gram. O zaman 2500 mililitresi de 2500 gram. Hocam şu da 2,5 kilo yapar. 2,5 kilogram. Yani çözücü. Hadi gel molalitesine bakalım. Molal derişimi şekerin N bölü kilogram su. Yani hocam 2,5 mol vardı. 2,5 mol vardı. Ve 2,5 kilogram. Değil mi? Şu 2,5 kilogram gelmiş oldu. Yani bu suyu 1 molal iyon derişimi, 1 molal derişime şekerin iyon derişiminin 1 molal olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar C6H12O6 katısını ben suya attığımda, bundan önceki videonun başında detaylı anlattım. Kurban olayım aç izle. Bak ametal, ametal, ametal oldu mu? Suda moleküler çözünür dedik. Kovalent bağ var. Kovalent bağ varken dedim arada ne vardır? Elektronlar ortak kullanıldığından bu yapı ne yapamıyordu? İyonlaşamıyordu. Moleküler olarak kalıyordu. Birebir. Suya bir iyon verir. İ'si 1 yani her zaman. Tamam mı hocam? Şimdi o zaman şöyle dedik bakın. Ortama vereceği iyon 1'dir. Yani bu iyonlaşmaz. Moleküler yapılar iyonlaşmaz. Aqua demiş oldum. Dikkat et. Ortamda şimdi 1 molal şekerden ortamda 1 molal toplam iyon olur. Çünkü katsayılar birebir. Ortamda 1 molal varken kaynama noktasında 0,52 santigrat derece yükseliyordu. Yükseltiyordu. 0,52 santigrat derece kaynama noktam ne yaptı? Yükseldi. O zaman saf su 100 derecede kaynıyorsa 0,52'de artacaksa ortamda 1 molal iyondan dolayı 100,52 santigrat derece çözeltinin kaynama noktası olacaktır. O zaman A seçeneği doğru dedim. Bak formülü falan kullanmadım ya. Toplam iyon derişimine bakacaksın ortamda, tamam. Hocam formülden şu. Delta T eşittir KK kaynama noktası sabiti çarpı M çarpı I. Bak iyona değil burada M derken benim ilk bulduğum molalite, yani benim maddemin molalitesini ben burada yapıyorum arkadaşlar, yazıyorum. Bak delta T eşittir KK 0,52. Molaliteyi ben ne buldum hocam? 1 molal buldum 1. Bak ortama verdiği iyon sayısı 1. I eşittir 1 çarpı 1'den delta T eşittir 0,52 derece. Delta T neydi? Çözeltinin Neydi arkadaşlar? Yeni kaynama noktası. Eksi T0K yani saf halde çözeltinin kaynama noktası. Ben delta T'yi ne buldum hocam? 0,52 buldum. Eşittir çözeltinin neyini arıyorum? Kaynama noktasını arıyorum. Eksi saf halde su 100 derecede kaynıyor. Bunu buraya attığımızda bakın T çözelti yine ne buluyorum? 100,52 olarak buluyorum arkadaşlar. Yani bu formül. Şu kısım formül. Formülden daha rahat, hani daha böyle şey yapıyorsun, derli toplu gözüküyor ama mantığını anladıktan sonra formül yapması da emin olun daha keyifli oluyor. Haydi devam edelim bakalım. Yine bakın bir sorumuz var. 2 kilogram suya 4 mol sodyum klorür eklenip çözülüyor diyor arkadaşlar. Oluşan çözeltinin deniz seviyesindeki kaynama noktası kaç santigrat derecedir? İlk başta formülden yapayım mı? Bu sefer formülden yapayım ilk başta. Bak sodyum klorür iyonlaşırsa bak bu metal, bu ametal. Yani iyonlaşan yapılar arkadaşlar. Bunların arasında iyonik bağ var. İyonik bağda bir ametal, özür dilerim, bir metal elektron verdiğinde verdiği elektronu çekmeye devam ediyordu. Arada elektriksel bir etkileşim vardı. Ve araya su molekülleri girip tık ne yapıyordu? Yapıyı iyonlaştırıveriyordu. Yani hocam burada şöyle dedik. Sodyum klorür, sodyum artı aqua yani suyla iyon dipol etkileşimleri kurdu. Artı klor eksi aqua yapı iyonlaştı. Bak dikkat et, I ne? I2. Hadi gel formülden yapalım. Şimdi 2 kilogram suya 4 mol sodyum klorür ilave etmişim. Molal derişimine baktım. N bölü kilogram su diyeceğim çözücü. Molal derişimi hocam 4 mol sodyum klorür atmışım. Ve nereye atmışım? 2 kilogram suya atmışım. Yani molal derişimim 2 molal demiş oldum. Güzel. Şimdi hocam ben ne yapıyorum? Formül şu hocam. Delta T K yani fark. Ne kadar bu fark olacak? KK çarpı M çarpı I. Delta TK kaynama noktası sabiti 0,52 çarpı M moleli 2 molal buldum. Çarpı hocam i'si de 2 idi değil mi? i'yi 2 buldum. Toplam iyon sayısı 2. O zaman delta TK 0,52 çarpı 4'ten hocam. Bakın 52 4 ile çarparsam 208 yani 2,08 gelmiş olur. Yani 2,08 derece kaynama noktasını yükseltecek. O zaman kaynama noktam ne olacak? 102,08 santigrat derece olacak. Yani burada şunu da yapabilirsin. Delta TK yani bu fark T çözelti değil mi? Çözeltinin kaynama noktası eksi T0 ne dedik arkadaşlar? Çözücü. Çözücünün saf halde kaynama noktası. Bak şunu sen ne buluyorsun? 0, özür dilerim 0,52 az önceki soruya gitti aklım. 2 virgül tabi bu eksi değil ok arkadaşlar bu, tamam mı?
2,08 buldum. Eşittir. Çözeltinin ben kaynama noktasını arıyorum. Eksi olacak bu da. Eksi dedik arkadaşlar. Çözücünün saf haldeki kaynama noktası 100'dü. Su çünkü. Suyun saf halde kaynama noktası 100 derecedir. O zaman T çözelti buradan yine ne gelir arkadaşlar? 102,08 santigrat derece gelir. Ama ben sana ne diyorum? Bak mantıken de yapabilirsin. De mantıken diyelim. İkinci yol. Şimdi hocam. Şimdi sodyum klorürü ben iyonlaştırdığımda sodyum artı artı klor eksi şeklinde iyonlaşıyor mu? Şimdi 2 molal buldum derişim bak. 2 molal buldum. 2 molal sodyum 2 molal klor olacak ortamda. Toplam iyon derişimine bak. 4 molal. Hocam toplam iyon derişimi. Molalite cinsinden yazacağım çünkü sabit molalite cinsinden. Sabit sana ne diyor? Ortamda 1 molal iyon varken benim kaynama noktam 0,52 santigrat derece yükseliyor diyor. Sen ne diyeceksin? 4 molal iyon varken ne kadar yükselir diyeceksin. O zaman buradan ne bulacaksın hocam? Yine içler dışlar çarpımından 2,08 santigrat derece bulacaksın. Saf su yüzde kaynıyorsa ve 2,08 derece artacaksa 102,08 santigrat derece benim kaynama noktam olmuş olacak. Haydi devam edelim. Bir de donma noktasına bakalım arkadaşlar. Donma noktasına bakalım dedik de sorular varmış. Bakıyorum şimdi, devam ediyorum. Bak 2 molal 1 litre sodyum klorür çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı 108 derece olduğu koşullarda 1,5 molar 2 litre alüminyum klorür sulu çözeltisinin kaynama noktası hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar sulu çözelti kabul ediyorum bunları. Tamam, sodyum klorür sulu çözeltisi olacak bu da büyük bir ihtimal. Şimdi sodyum klorürü ben iyonlaştırıyorum. Metal ametal. Sodyum artı artı klor eksi oluyor. Bak 2 molar ortama atıyorum hocam. 2 molar sodyum 2 molar klor oluyor. Toplam ortamda 4 molar iyon varken bakın benim çözeltimin kaynama noktası ne olmuş hocam? 108 derece olmuş. Yani delta T, yani fark 8 santigrat derece arttırmış. Yani 4 molar iyon 8 santigrat derece arttırmış. Hocam alüminyum klorüre baktım. Onu da siyahla yazayım. Bak alüminyum klorüre baktığımda ne yapıyor hocam? Alüminyum 3 artı aqua. Bakın bir tane alüminyum var. Yükünü karşıdan aldım. Birincisi artı, ikincisi eksi olacak. Artı 3 tane klor var hocam. 3 tane klor, yükü de eksi demiş olduk. Şimdi hocam 1,5 molar 2 litre. Bak şunların benim için bir önemi yok. Ben derişime bakıyorum hocam. Derişim sıklıktır o. Zaten litredeki miktarı derişim. Yani 1 litre kabul ediyorum bunları. Hocam şimdi baktım. 1,5 molar attığımda bakın 1,5 molar alüminyum 4,5 molar da klor olur. Yani hocam bakın katsayıları kullandım. Bu oranlarda olacak. 1'e 1 ise 1,5'a 1,5. 1'e 3 ise 1,5 molara 4,5 molar ve topladım hocam. 6 molar olmuş oldu. Bak dikkat et.
4 molar 8 santigrat derece kaynama noktasını yükseltiyorsa 6 molar ne kadar yükseltir hocam? 12 santigrat derece kaynama noktasını yükseltir. Orana baktım. Değil mi? Yani 1 molar başına 2 santigrat derece yükseltecek. O zaman 6 molar başına 12 santigrat derece yükseltecek. O zaman hocam 100 derecede kaynayan su ne yapar? Bu derişimde alüminyum klorürü atarsam artı 12'den 112 santigrat derece olur. B seçeneği doğru seçenek dedim. Hocam niye molaliteyi çevirmedik? Bundan önceki sorularda tam hesapladığımdan kaynama noktası sabiti, bakın birazdan donma noktası sabiti de diyeceğiz. Onların birimi molalite olduğundan molaliteden gittim. Yani onları bulan kimyacılar biraz gıcıklık yapmış. İnsan adam gibi molarite kullanır. En çok onu kullanacağız AYT kimyada. Ama onlar bizlere nereden hesaplamışlar arkadaşlar? Molal başına hesapladığımdan hesap yapıyorsam, formülü kullanacaksam molalite. Ama yorum yapacaksam molle alakalı olan her şeyden bu yorumu yapabilirim arkadaşlar. Molarite ve molaliteden bu oranlara göre ben ne yapabilirim arkadaşlar? Toplam iyonlardaki oranlara göre kaynama noktasını bulabilirim. Hadi devam edelim. Bakın yine bir madde bana diyor ki mol kütlesi soruyor. Ebulliyoskopi demiştik değil mi arkadaşlar? Bak şimdi. 250 gram 6 gram iyonik XY katısın. 250 gram suda diye sorduk büyük ihtimal arkadaşlar burada. 250 gram suda 6 gram iyonik XY katısı değil mi? Burada bakın hatalar var. Olsun böyle artık ufak tefek olur. Çözündüğünde 6 gram suda XY iyonik katısı çözündüğünde kaynama noktası 100,52 santigrat derece ölçüldüğüne göre XY bileşinin mol kütlesi nedir? Hocam sana mol kütlesi, yani şuraya yazacağım bakın. MA sorduğunda ne yapacağım? Bir tane formülüm var. N eşittir M bölü MA diye. Değil mi? M'i bulmak için bak sana burada şimdi XY'nin sorduğu maddenin sana neyi sorar arkadaşlar? Gramını verir. M. 6 grammış. Sen buradan molünü bulursun. Buradan MA'yı çekersin. Veyahut da mesela 6 gramı dedin ki mesela ne geldi? 0,5 mol geldi. E hocam 1 molün ağırlığıdır MA. 0,5 mol 6 gramsa 1 mol 12 gram mesela dersin. Tamam, şimdi bunun bu olduğunu bilmiyorsun. O zaman bu tip sorularda her zaman kütleye karşılık ne yapacaksın hocam? Kütleye karşılık mol bulmaya çalışacaksın. Tamam bak, kütleye karşılık mol bulmaya çalışacaksın. Harikasın. Süpersin. Hadi gel yapalım o zaman, nasıl yapacağız? Hocam kaynama noktası ne kadar yükselmiş? 100,52 santigrat derece yükselmiş. Yani delta T 0,52 santigrat derece. O zaman şunu dedim. Delta T eşittir KK çarpı M çarpı I diye bir formül vardı. Formülden gidelim. Şimdi o zaman XY iyonik katısına bak. XY iyonik katısı suda X artı artı Y eksi şeklinde çözünmez mi hocam?
Yani bunun i'si eşittir 2 mi? X ve Y. Hocam o zaman bak delta T'yi bana vermiş soru yani 0,52 santigrat derece. Ben buldum az önce fark. 0,52 eşittir. Kaynama noktası da 0,52 çarpı M çarpı i'sine 2 dedim arkadaşlar. Bakın bunlar birbirlerini götürdüğünde molal derişimi buradan hocam burada 1 kaldı ya. 1 bölü 2'den 0,5 molal kaldı. Peki molalite neydi? N çözünen bölü kilogram neydi arkadaşlar? Çözücü su sadece. 250 grammış. 250 gram su 0,25 kilogramdır arkadaşlar. Bunu kullanacağım buradan. O zaman molal derişimi buldum. 0,5 molal eşittir N bölü 0,25 ne geldi? Kilogram su. Bakın 5'te 25 çarptım 125. Bakın 3 0 geri gelmem lazım. 1 2 3 yani 0,125 mol gelmiş oldu. Arkadaşlar yerine yazdım. 0,125 mol eşittir 6 grammış bu iyonik maddem bölü MA dedim arkadaşlar. MA da buradan ne geliyor? 6 bölü 0,125'ten bakın 8'de genişletirsem 48 bölü 1 gram bölü mol gelmiş oluyor. Yine sizin şaşkın hocanız burada şıkları değiştirmeyi unutmuş arkadaşlar. Bakın bir önceki maddenin şıklarını kullanmışız burada. Yani burada büyük bir ihtimal sorumuzun cevabı 48 olmuş olacak. F seçeneği diyelim, 48 diyelim. Bunu da işaretleyelim. Tabi arkadaşlar dediğim gibi son kontrolü yapmamıştım burada. Tasih yapmamıştım. Ama olsun. Hadi gelin bakalım aynı mantıkla donma noktasına geçelim arkadaşlar. Donma noktası alçalması. Donma noktasında uçucuymuş değilmiş bir önemi yok. Tamam mı? Fark etmez. Her türlü donma noktası suyun düşer. Ben madde ilave ettiğimde. Şöyle düşün. Alkol de ilave etsem alkolün donma noktası daha düşüktür arkadaşlar. Uçaklar donmasın diye alkolle yıkanır. Öyle düşün. Saf bir sıvıda uçucu olsun veya olmasın bir madde çözündüğünde donma noktası ne yapar arkadaşlar? Düşer. Düşer demiş olduk. Bu durumun sebebi donma meydana geldikçe kalan sıvıda derişimin artmasıdır. Şöyle düşün, hani kabı düşün. Şimdi mesela donuyor ya. Bu dondukça donan kısımda sadece su var mesela. Diyelim ki tuzlu su bu. Tuzlu su. Şimdi kalan tuzlar hep daha az bir derişimde toplanacağından bak M bölü eşittir N bölü V. Suyun tamamı donana kadar bakın derişim sürekli artar. Çünkü neden? Sıvı olan derişim azalır. Sıvı olan hacim azalır. Sıvı olan hacim azalır ve buradaki tuzlar şu alt tarafa, yani hala sıvı olan tarafa geçer. Ve bu değişmediğinden derişim artar. Ve derişim arttıkça her derişimin artmasında arkadaşlar donma noktası düşer düşer düşer. Zaten tamamı donduktan sonra sıcaklık sabit. Öyle düşün yani, tamam mı? Yani katı olan kısımda tuz yoktur mesela. Tuzlu suyu dondurduğunda katı olan buzda tuz yoktur. Tuz hep sıvıda kalır ve kalan sıvının derişimi artar. Derişim arttıkça donma noktası ne yapar arkadaşlar? Düşer. Öyle düşün yani, tamam mı?
O zaman buradaki farkı nasıl hesaplayacağız? Bakın bir formülümüz var. Delta T yani donma noktası farkı. Eksi KD çarpı M çarpı I. Eksi KD ne hocam? Suyun donma noktası sabiti. 1 molel başına 1,86 santigrat derece donma noktası düşüyor arkadaşlar. Tamam. Molel derişimi bu da. Çözeltimin molel derişimi. I de iyon sayısı. Delta T'de T çözelti eksi T saf halde. Çözücünün yani suyun gibi düşün arkadaşlar. Çözücü maddenin donma noktası. Bu şekilde ne dedik? Donma noktası düşecektir arkadaşlar. Şöyle dedim. Çözeltilerin donma noktası düşmesinden faydalanarak mol kütlesinin tayinine de kriyoskopi diyoruz arkadaşlar. Az önce donma noktasında ebuliyoskopi, az önce kaynama noktasında ebuliyoskopi demiştik. Şimdi donma noktasında da kriyoskopi diyeceğiz. Haydi bakalım devam edelim. Bakın kışın yollara tuz dökülmesi, uçuştan önce uçakların alkolle yıkanması veya arabalara kışın antifriz konulması donma noktasındaki alçalmayla ilgilidir demiş olduk arkadaşlar. Haydi bakalım sorumuzu çözelim. İlk başta formüllü mü formülsüz mü? İlk başta formülsüz. Formülsüz çözelim arkadaşlar. Bak baryum klorür. Şimdi baryum klorürü ben iyonlaştırdığımda baryum bir tane ortama geldi. Yükünü de karşıdan aldı. 2 artı dedim. Aqua artı 2 tane klor eksi aqua. Önceki videolarda bunu yaptık. Şimdi şunun molel derişimini bir bulalım arkadaşlar. 0.5 mol 500 gram suya atılmış. Yani 0.5 kilogram yapar. O zaman molel derişimi eşittir N çözücü bölü kilogram N çözünen bölü kilogram çözücü. Buradan ne geldim arkadaşlar? Bakın 0.5 mol maddem 0.5 kilogram nerede çözülmüş arkadaşlar? Suda. Sadece su. Çözücü ölü düşün. O zaman benim maddem 1 molelmiş. Ben şimdi benim çözeltim 1 molelse ortamda 1'e 1 olduğundan dolayı 1 molel baryum, 1'e 2 olduğundan dolayı 2 molelde klor olmuş olacaktır. Ve toplam iyon derişimine baktığımda 3 molel olmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi sabite bakıyorum bak 1 molel ortamda iyon olduğunda 1,86 santigrat derece düşer diyor benim donma noktam. 1 molele 1,86 santigrat derece düşecekse ortamda toplam 3 molel iyon varken ne kadar düşer diyorum arkadaşlar. Buradan da 3 ile 1,86'yı çarptığımda 5,58 santigrat derece mi geliyor? Arkadaşlar saf halde su 0 santigrat derecede donar. 5,58'e düşecekse o zaman T çözelti ne olmuş olacak arkadaşlar? Bizim için eksi 5,58 santigrat derece olmuş olacak. C seçeneği burada doğru seçenek demiş oldum. Haydi gel bir de formülü uygulayayım sizler için. Bak delta TD donma noktasındaki fark. Şu dedik. Eksi KD donma noktası sabiti çarpı M çarpı I. Şimdi şu farkı arıyorum ben. Delta TD eşittir eksi sabit 1,86.
Molal derişim neydi hocam? Benim çözeltimin molal derişimi. Bak bulduğum 1 molal. İlk bulduğum 1 molal. Hocam i'si ne bunun? Bak bir tane baryum, iki tane klor. İyon sayısına bak direkt. Ortamdaki i 3. Yani bu da i. Tamam. Çarpı 3. O zaman delta TD eşittir eksi 5,58 santigrat derece geliyor. Yani bak eksi buldum. Bak delta TD neydi? T çözelti, yani çözeltinin donma noktası eksi, eksi dedim arkadaşlar. T0 çözücü. Çözücü. Bak delta TD'yi bulduk zaten. Eksi 5,58 eşittir. Ben çözeltinin arıyorum arkadaşlar donma noktasını. Eksi saf halde çözücünün donma noktası da 0. Bakın T çözelti eşittir. Buradan direkt eksi 5,58 geldi. Yani formülde eksi olmasının sebebi sonucu eksi olarak bulman, tam sonucu bulurken eksi olarak bulman demiş olduk sevgili arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi arkadaşlar ozmotik basınca bile gelmişiz. Yani şöyle diyoruz. Şimdilik ben ne yaptım arkadaşlar? Burada kaldım. Bundan sonraki videoda ozmotik basınçtan da bahsedeceğiz. Ve artık koligatif özellikleri bitireceğiz arkadaşlar. AYT kimyaya çözünürlükle devam edip çözünürlükle ne yapacağız? Sıvı çözeltileri de bitirmiş olacağız. Büyük bir ihtimal canlı yayında da ne yaparız? Bunlarla ilgili sorular çözeriz. Umarım bunların mantığını iyi anlamışsınızdır arkadaşlar. Böyle karışık gibi geliyor ama soru çözdükçe oturuyor. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.